Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Manyak Psikopat Psycho'daki videoda karşınızdayız. Bugün yanımızda kim var gene? Ses.
Efe Arslan var.
Efe Arslan. Unutulmaz ikili. Şimdi bir role bakalım.
Hocam unutulmaz biliyorsun bir video aldı ama yeniden bir video daha.
Abi birim Abi bu arada maymunu aldık. Maymunu sonunda aldık.
Evet, biz aslında bundan önce oynuyorduk. Ee, yani dünden yani öğle arasında falan oynamıştık yani önceden. Ee, orada Emir maymun almak istiyordu. Şükür alabildi.
Evet. Kastım. Şey kastım. Şu işte böbrek gibi şeylerden kastım.
<laughs>
Aldım sonunda. Neredesin bu arada?
İzlemeyenler için dün de oynamıştık bu Among Us'u.
Evet.
Ee,
Videoda kanalımızdan girebilirsiniz. Ona da görebilirsiniz.
dünkü video tahmin ettiğimiz gibi hi- çok izlenmedi. Gerçi hiç izlenmedi. Yani dört kişi izlemiş ben şu an baktığımda. Ama olsun, e, biz devam edeceğiz böyle çekmeye. Bu arada bir şey, bir haber vereceğim. Oyunda bir, yani çoğu kişi biliyordur. Oyunda saklambaç modu var. Eğer yani çok like gelmez ama bu videoya güzel bir like ya da izlenme oranı gelirse en azından şöyle bir o en azından bir yirmi like'ı otuz like'ı falan geçerse saklambaç mo
İsterseniz o da gelebilir. Ya da böyle bir on görüntülenme, on izlenme olursa falan.
evet, saklambaç modu gelebilir. Saklambaç modu da yani bana bize göre e, normalden çok sarmıyor ama en azından biraz heyecanlı oluyor. Elektrikler falan kesik olduğu için orada.
Aynen. Biz söylemeyelim şimdi yani info vermeyelim. Onlar şey yapsın. Bu arada ne oldu? Kim ölmüş?
O zaman ya bir, bir açıklama yapacağım, sonra size bırakacağız videoyu. Biz diğer videoda çok konuşmuştuk.
Arkadaşlar şimdi reaktör verdiler. Hemen bir reaktöre basalım. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar daha demin oylama oldu. Orayı siz izlemediniz ama
Burada bir aksaklık oldu. Bu arada security'de görevim var.
orada bir e, şey yani ta, te, mobilden konuştuğumuz için karşılıklı bir telefonda sorun yaşandı ama e, zaten daha demin hiç kimse eğlenmedi.
Evet.
Boş geçti geli.
Aynen. Çok bir şey olmadı. Hemen şöyle maymunumuzu sevelim.
Bu arada e, yani iftar yaklaşmak üzere. E, oruç tutan herkese Allah kabul etsin. E, iftardan sonra P U B G Mobile videosu gelebilir belki diye düşünüyoruz biz.
Aynen.
Ama şu anlık biz susacağız. Yani sadece önemli olayları söyleyeceğiz. Siz izleyin.
Aynen. Şimdi kim gitti? Kim raportladı? Pembe.
Abi ne oldu? Ya imposter'ın.
Aa, benim saklambaç modunu değişik bir yer ve
Impostor Bu arada imposter'ı iki yapmayı unuttum.
bir şey olmaz.
Yine crewmate geldi.
Bu arada bir de yani o, o Emir'in arkadaşlar Emir'in arkadaşları bayağı fazla, yani normalde biz diğerleri oynamaz falan diyorduk ama onlar da oynayacağım falan dedi.
Türk crewmate.
on kişi oynayabiliriz gibi duruyor şu an. Bilmiyorum, on kişi çıkmayabilir. Ama şu an size bırakacağım oyunu. Bu arada boşu boşuna basmış ya. Neyse biz susalım hocam. Çok konuştuk.
Basabiliriz ya. Nereden biliyor mesela?
Bu arada arkadaşlar Emir atıldı.
Ama şey değildi aslında. Imposter değildi.
Değilmiş, değilmiş.
Şimdi ben Efe'ye maymunum burada.
Yani
Efe maymunuma sahip çık.
<laughs>
Ha bu arada kesin bu katil. Ha vent attı. Pembe katil bu arada. Engineer de olabilir.
neyse. Biraz şüpheleniyorum. Gerçi o da pembeye suç atacak.
Evet sen de at.
Arkadaşlar aslında yani şöyle de yapabiliriz. Ortak bir kanal çekmek yerine ben de bir kanal açabilirim ama zaten böyle bir amacım yok. Neden? Ee, normalde ortak çektiğimiz videolar bile çok izlenmeyeceği için yani kendim kanal açmama gerek yok ama ilerleyen zamanlarda bayağı yani video çekmeye devam edersek ben de kanal açabilirim.
Aynen. Bu arada sen de ver direkt pembeye bir bakalım.
Ama anlamadığım şey şu: pembeli bana suç atıyor, seni öldürdüm diyor ama sen zaten direkt oyundan atıldın.
Evet. Yalan söylüyorum. Net. Bence pembeli katil. Çünkü boşu boşuna öyle bir şey yazmazdı. Arkadaşlar
Ha, aslında demiştik ya, dezavantajlar mesela. Burada şu an benim demem gereken şu mesela. Emir oyundan atıldı. Yani kesilmeden, öldürülmeden gitti oyundan demek istiyorum. Ha, normalde bunun denilmesi lazım ama böyle yazım hatası olduğu için, önemli şeyleri yazabildiğimiz için sadece ben burada yazamadım bunu mesela. Durduk yere atıldım.
evet. Bunu oynayalım değil mi? Bu eli bitirelim mi yoksa kapatıp yeni ele mi geçelim?
Devam edelim ya. Ya gerçi ya bu eli böyle devam ettirelim.
Olmazsa yani sıkıcı yerler sıkıcı olursa da keseriz. Ama çok uzatmaya gerek yok bence de.
Bu sefer bir yirmi dakikalık yirmi beş dakikalık falan.
Oyundan çık. Bence oyundan çıkalım.
Arkadaşlar biz hemen yeni ele geçip geliyoruz. Evet.
Ben tam yeşil değilim ama ya.
Evet arkadaşlar, yeni ele geçmiş bulunmaktayız.
Az önce bir talihsiz, talihsizlik yaşandı. İkimiz de öldük. Emir atıldı oyundan, ben öldüm. Ve yeni bir oyuna ben yanlışlıkla girdim.
Ben atıldım.
Ve o elde impostor geldim. O elde beş kişilikti. Yani Emir de yoktu odada. Videoda bile değildik. Yani videoda olunca impostor denk gelemiyorum ben.
Ha? Abi crewmate geldi ve bir impostor var. Bu odadan sonra çıkalım. Bir de modlar da açık değil.
Evet, modlar açık aslında, tracker falan açıktı ben baktığımda. Ya
Abi self rapor ya. Abi as ya as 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 as.
aslında şöyle de yapabiliriz. Yani biz ekiple oynayacağız dedik ama yani şöyle de olabilir. Biz normalde ekiple konuşamayacaktık ama ıı, aa ben yanlışlıkla skip geçtim.
Ya bir şey olmaz. Nasıl anlat Efe sen.
Yani biz şey yapabiliriz yani gene telefondan konuşabiliriz ama yani oradaki sesleri yani kısabiliriz de bilmiyorum. Çok kişi olduğu için çok ses gelebilir. Böyle bile bizim ikimiz çektiğimizde bile çok ses geliyor.
Evet. O yüzden yani büyük ihtimal öbürlerinin sesi olmayacak.
Evet yani sadece ikimiz olacağız ama bazen şey yapabiliriz. Bazen istiyorsanız yani isterseniz bazen de şey yapabiliriz. E, konuşmalarını bazı önemli konuşmalarda şey yapabiliriz. Açabiliriz seslerini ama genellikle biz açmamayı düşünüyoruz.
Aynen, çünkü ses kirliliği olacak boş.
Aynen. O zaman da video kalitesi düşüyor ve ilk videoya baktığımızda bile ikimizin sesi bayağı çıkmış. Evet, bir bundan sonra bir el daha atalım. Kaç dakika oldu video?
on üç olacak.
on üç olacak. Şu an bizde yani fazla bir on üç olacak ama bizim şu an WhatsApp konuşmamız bir yirmi üç dakikaya ulaştı şu an.
Ben bayağı ulaştı, fazla bile.
Yani videonun girişini yapmak, giriş kapağını falan ayarlamak önceden yani biraz zaman alıyor. Normalde biz bir WhatsApp daha şey yapmıştık aslında, WhatsApp konuşması, ama orada işte demiştik telefonda bir talihsizlik oldu. Orada da bir on dakika falan vardı yani.
Aynen bayağı vardı. Bu arada sana
Aslında biz bu kadar zor olacağını düşünmüyorduk. Dünkü videodan sonra editi yapmak bayağı uzun sürdü. Yani videoyu çekmemiz bir saat sürdüyse bir edit yapmamız da bir yarım saat falan aldı.
editini yapmak aynen yarım saat kırk dakika falan sürdü.
Yani onu geçtim. Biz sabaha kadar bir bekledik bir de onun yüklenmesini. Ben, biz aslında uyuduk, sabah olunca baktık yüklenmesine.
Aynen baktık yüklenmiş direkt.
Bekledik. Neyse, reaktör verildi hocam. Siz ilk defa reaktörün verildiğini görüyorsunuz herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum. Video çektiğimizde hiç reaktör verilmemişti.
Aynen bu elde öyle.
Neyse hocam, ben çok konuşmayacağım. Oyuna bakacağız.
Bu arada benim görevlerim bitmemiş. Bir bakalım. Bu arada senin rol ne?
Ben düz crewmate'im.
Ya abi self report.
Şimdi durduk yere ne bastım? Bu arada arkada bir ses kirliliği olabilir. Yani şey için özel bir odamız olmadığı için, video çekim için şu an arkadan çok ses geliyor benim.
Aynen.
Ama size öyle geliyor mudur bilmiyorum.
Ya hem kendisi reportluyor hem de soru işareti atıyor.
Emir boş geç. Yoksa bana veriyorlar oyu, ben gideceğim. Aslında şey videosu da gelebilir P U B G'de mesela. Yarın Among Us saklambaç videosu çekeceğiz ama onun akşamında da şey gelebilir. Ee, akşamında mesela gelebilir video için. Ama o zaman da çok uzun olacağını zannediyorum. Biz çoğu yeri kısarız.
Bu arada ben de niye? Bu arada ben yanıyorum.
Nasıl yanıyorsun?
Gel buraya. Kafeteryaya gel.
Ben gelemiyorum. Kapılar kapandı, ben gelemiyorum.
Kapılar kapandı. Neden? Kapıları kapattı büyük ihtimalle. Bak yanıyorum.
<laughs>
Bu arada benim navigasyonda iki görevim var. Bir navigasyonun girişinde elektrik görevi var. Bir de herhalde. Abi bu arada elektriğin kablolar dümdüz geldi la.
E şu benzin doldurma görevini hiç sevmiyorum. Bir o yana gidiyorsun bir bu yana.
Evet ya, aşırı kötü. Benim son bir elektrikte görevim var, onu da yapınca bitiyor.
İyi var, impostorlar hiç kill almıyor.
<clears throat> Ha, ölmüş, elektrikte buldum. Sen nereden geldin?
Ben şeyden geldim. Upper engine'i var ya.
Biliyorum.
İşte oradan benzin doldurdum. Oradan aşağı indim storage'e. Oradaki benzin doldurmayı yaptım. Bir daha sonra Lower Engine'e gidiyordum. Senden karşılaştım.
Hmm.
Şimdi ikimiz e, beyazlı da ben e, kırmızılıya veriyorum.
Ben bilmiyorum ben. Skip mi geçtim?
Bence kırmızılıya ver. En son kırmızılıya elektrikten çıkarken görmüştüm ben.
Abi sen de olabilirsin. Şimdi herkes olabilir.
Sen neredeydin? Oğlum herkes ondan.
Ben navigasyondaydım.
Bu son el demiştik. Kaç dakika oldu video?
Kanki Soner değil. Soner öbürü bir tane daha oynayacak.
Tamam.
Bak kazandık bu arada.
Tek attık impostora.
Imposter'ımız. Bir el daha oynayıp videoyu bitiriyoruz.
Zaten çoğu yeri, bazı yerleri keseceğimiz için video zaten kısalacak.
Mario Gomez ne yapıyor? Mario Gomez. Oyunu başlat. Oyunu başlat.
Bak, videonun son oyununa geldik. Bu oyunda kesin impostor geleceğim.
Abi şu impostor iki kişi olsa da. Ya ben
Yani videolarda Emir'le ikimizin impostor gelmesi de güzel olurdu. Bunu yaşadık biz daha önce.
Abi,
Ama bir impostor var.
abi bundan bu odadan çıkalım mı?
Yok gerek yok ya. Zaten videoyu bitireceğiz. De niye bastın kardeşim şimdi?
Abi gel.
Tamam ben o zaman güzel bir oyuna girelim. Ben girdim. Sen yaz kodu.
Ben girdim, sen yazabilirsin şu an.
Tamam söyle.
Bekle. Hemen söylüyorum. <clears throat> Söylüyorum hemen.
Arkadaşlar
U W G A S G.
U W. Tamam.
A S G. Abi biri Barış abinin şeyini yapmış. Skinini.
Hı. Bu arada arkadaşlar e, biz normalde genellikle odaları kendimiz kuruyoruz ama bu seferlik şey yani okuldan daha yeni geldik. Ben ödevlerimi daha yeni bitirdim, hızlı hızlı yaptım. O yüzden iftara da az kaldığı için hemen hızlıca yapmak istedik.
Yani o kurmak
Başka odaya geldik. Ama olsun, gene bir şey değişmiyor. Gene aynı ayarlar neredeyse. Hadi bir impostor.
yine crewmate verdi.
Ya,
Bu arada crewmate de ne oldu aga?
Robert adamın adı. Birisi durduk yere oyundan çıkmış. Birisi niye durduk yere butona basıyor? İşte de- dezavantajlardan birisi bu oyunun gene.
Abi iki kişi çıktı. Abi impostor gelene kadar oynama. Kime veriyoruz?
Ben kırmızılıya verdim.
Tamam ben de verdim. Bu arada bir vermeyen pembeliyle açık pembeli kaldı. Bu arada ben şapşafalakın kılığına dönüştüm şu an.
Derken
Garen Foreign.
sen impostor musun?
Hayır. Kahverengiyim ya.
Ha.
Neymiş?
Aslında Reform'un bayağı kullandığı skinler var ama en güzeli bu bence bendeki.
Abi impostorun biri gitmiş bu arada.
Impostorlar iki kişiyi kesse oyun bitiyor impostor. Yok, üç kişiyi öldürse oyun bitiyor.
Abi sen katil değil misin? Onu anladık. Ben kameralara gidiyorum. Kamerada kimse yok.
Şimdi görev yapmanın bir mantığı yok. Ben katil arayacağım. Impostor arayacağım.
Turunculu security'ye gitti. Şafak da security'ye gitti. Security yok. Şa- yok. Kafeteryada Şafak girişinde.
Nasıl?
Turuncu nereye gitti dedin?
Turuncu. Aa, şafağı kesti. Turuncu şafağı kesti. Turuncu şafağı kesti. Direkt rapor. Direkt rapor.
Nerede?
Kafeteryanın öbür girişinde. Aşağı girişinde.
Tamam, adminde buldum. Hani anlatmaya gerek yok, direkt turuncu, turuncuya.
Arkadaşlar siz de gördünüz kamerada.
Arkadaşlar oyun direkt bitti zaten.
Aynen. Birini kesti.
Güzel bir kapanış oldu. Direkt imposter'ı bulduk.
Aynen. Direkt zaten çok açık verdi. Bir de no. Aynen, ben de inandım kanki. Bu arada ben sana verdim. Sana verdim turuncu ve oyun bitti. Not it a imposter. Ve böylece bitirdik.
Güzel bir giriş. Emir de hemen burada videoyu kapatır hocam. Ama tabii ki de kapanış sesimizi yapmadan önce.
Hocam bir dakika. Hocam bir dakika odadan çıkar mısın? Odadan çıkar mısın hocam?
Çıktım.
Çık hocam. Hocam bir dakika. Hocam bir kod söylüyorum. D I P D I P
Tamam.
O G G.
Ne oldu da?
Gir hocam bunu. Gel hocam.
Aklımdan geçen şeyi yapmayacaksın değil mi? Ya ben biliyorum ya.
Arkadaşlar her videonun sonunda olduğu gibi çıldırmak. Çıldır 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 çıldır.
Girişi ben yapayım mı bu sefer? Ay kapanışı.
Tamam, kapanışı sen yap bu sefer.
Tamam. O zaman gel şuraya, ortaya dur, etrafında dönerek videoyu bitireceğim. Bak ben tam bay bay diyeceğim, sen kapatacaksın, anladın mı?
Anladım hocam.
Tamam. Ben şöyle dönüyorum şöyle. Buraya döndüm, Mevlana koyacağım. Koyacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, manyak, psikopat, psikodelik bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.